Evet sevgili seyirciler, koronavirüsle mücadele ederken hastalık hayatımıza girdiği günden bu yana çok acı kayıplar verdik, acı olaylar yaşandık. Zaman zaman umudumuz da tükendi ama umut veren güzel gelişmeler de yaşandı. Şimdi sizi küçücük bir melekle tanıştıracağız, Uras Bebek'le. Uras Bebek'in annesi bir sağlık çalışanı, sağlık neferi. Hamileyken aşı oldu ve Türkiye'de bir ilk yaşandı. Uras Bebek antikorlu doğdu.
Ben yirmi dokuz ve otuz üç haftalıkken Sinovac aşısını olmuştum. otuz sekiz haftalıkken bebeğimiz sağlıklı bir şekilde dünyaya geldi ve Sinovac'ta hem benim antikorum pozitifleşmişti hem de bebeğin kord kanında antikora rastladık.
Hamileyken aşı oldu. Bebeği antikorlu doğdu. Operatör doktor Zeynep Aslı Kaplan, Uras bebeğe hamileyken koronavirüs aşısını yaptırdı. Aşı hem Kaplan'da hem de minik Uras'ta antikor oluşmasını sağladı. Henüz yirmi günlük olan Uras bebek Türkiye'nin antikorlu doğan ilk bebeği oldu.
Şimdi antikor varlığı bildiğimiz gibi yüzde yüz bizi korumuyor ama sonuçta bebeğimin aşılanma şansı yok. Henüz bebekler ve çocuklar aşılanmadığı için bebekte antikor pozitifliğinin olması en azından bu dönemde benim içimi rahatlatan bir şey.
Sağlık çalışanı Kaplan aşının iki dozundan da sonra herhangi bir yan etkiyle karşılaşmadığını belirtti. Bebeğinin ise ne hamilelik ne de doğum sonrası dönemde sağlık konusunda bir sıkıntı yaşamadığını vurguladı.
Çevremde yine doktor arkadaşlarımdan bu dönemde aşı olanlar var. Onlar henüz daha doğumunu yapmadı ama onlarda da herhangi bir yan etki olmadığını ben biliyorum aşı sonrası. Hani en fazla bir halsizlik, kolda ağrı gibi şeyler duydum çevreden de.
Ankara Şehir Hastanesi Kadın Doğum Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Özlem Moraloğlu Tekin ise aşılardaki faz üç çalışmalarına gebelerin de dahil edilmesi gerektiğini söyledi.
Dünyada da Moderna veya Pfizer'in BioNTech aşının aslında gebe verisiyle ilgili bir veri yayınlanmadı ama Sağlık Bakanlığımıza da başvuruda bulunduk. Bundan sonraki faz üç çalışmalarına bu şekilde daha fazla gebe, emziren anne verisini de koyabilmek ve daha fazla elimizde veri birikmesini sağlayabilmek.